Yalın yaklaşımın neredeyse doğduğu otomotiv sektörü, fabrikası pardon diyebiliriz.
Hı hı.
Burada kol uzanma mesafesi üç yüz milimetre olarak tanımlanıyor. Yani bir operatör üç yüz milimetrenin ötesinde bir yere uzanıyorsa bu israf olarak görüyor.
Hı hı.
üç yüz milimetreye kadar otuz santim <laughs> ve bunu otuz santimetre olarak da tanımlamıyor. üç yüz milimetre. Ya diyorum yeter, abartıyor gibisiniz. Yani üç yüz sekiz milimetre israf mı sizin için? Yok hayır, standartları koyalım, buna uymaya çalışalım. Yani iş ergonomisi, operatör bu kadar eğilmemeli, şöyle kalkmamalı, kolu buraya uzanmamalı. Ee, bir yerden bir yere malzeme taşımak için e, Karakuri Kaizen diyoruz.
Hı hı.
Yer çekiminden yararlanma var. Yani mümkünse yüksek mesafeden bir yerden bırakıyorsunuz bir, iş, e, bir parçayı.
Tabii, daha kolay.
E, o makaralı sistemle herhangi bir e, pneumatik sistem kullanmadan, herhangi bir motor enerji tüketmeden sadece yer çekimiyle istenen yere ulaşıyor filan.
Hı hı.
Buralara kadar düşünülüyor. O sebeple gerçekten yüzde üç yüz elli günlük üretim artışları olabiliyor.
Hı hı.
on beş Nisan'a kadar proje başına iki yüz bin T L KOSGEB desteği vardı.
Hı hı.
Onu KOSGEB Başkanlığı yeni bir çalışma için askıya aldı. Yani on beş Nisan'dan önce başvurmuş firmalarımız hala geçerli bu destekten yararlanma e, durumları.
Hı hı.
Şu anda Sanayi Bakanlığımızın Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü ile beraber KOSGEB'in bir çalışması var.
Hı hı.
İnşallah iki bin yirmi beşin hemen başında bunun devreye gireceğini duyuyoruz. Bu duyum tabii ben <laughs> devletin ilgili kurumları adına e, konuşamam, haddimiz değil ama içeriden aldığımız duyumlar, bu sıkı bir çalışmanın yürüdüğünü biliyoruz. E, hatta e, konunun işte Verimlilik Genel Müdürlüğü'nün inisiyatifi, gözetimi ağırlıklı olmak üzere yürüyeceğini öngörüyoruz.
Hı hı.
Biz de tüm model fabrika ekibi inanın bu bilinçle, bu gönüllülükle çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada yaptığımız her çalışmanın devlet hizmeti yapıyor gibi hissediyoruz. Memleket meselesi gibi görüyoruz. Yani etimiz budumuz ne? Yani rolümüzü büyütmeyelim. Koskoca çarkın bir ufak dişlisiyiz. Ama tüm çalışan arkadaşlarımız sanayimizdeki yüzde onluk bir iyileşmenin mutluluğunu yaşıyor. Oradaki çalışan arkadaşımız mesela diyor ki, abi diyor ilk defa diyor cumartesi günü ailemle kahvaltı yaptım diyor.
Hı hı.
Yani bir vardiyayı ortadan kaldırabilmişiz.
Hı hı.
Dolayısıyla hem bireylere çok ciddi katkısı var hem kurumlarımıza. Böyle olduğu için de konuyu neticede bakanlık da öyle gördüğü için biz de öyle görüyoruz.
Hı hı.
Memleket meselesi. Hamdolsun cephede bizim için savaşan, canını kanını feda etmeye hazır askerimiz var, sivilimiz var. Biz de bence bir sanayi savaşı veriyoruz. Yani Batı'yla gerçekten belli seviyeye aşmadığımız zaman, gelmediğimiz zaman
Kesinlikle. Tabii.
Ne muasır medeniyetler seviyesine ulaşacağız ne de ilk on ekonomi. O yüzden sanayide yüzde on, yüzde yirmi bir iyileşme bizi inanın çok mutlu ediyor. Biz kurulduğumuzdan beri bir stratejik plan çerçevesinde hareket ediyoruz ve ilk beş yıl için e, vizyonumuz şu idi.
Hı hı.
İlk beş yıl içerisinde sürdürülebilirliğini sağlayarak öncü model fabrika olmak.
Hı hı.
Yani tüm model fabrikalar arasında gerçekten gıptayla izlenen birçok e, faaliyeti, aksiyonu önce e, gösterebilen model fabrika olmak.
Hı hı.
Konuya hiçbir zaman teknik bakmıyoruz. Yani e, anlam yüklemediğiniz hiçbir şeyin e, bir yere varmadığını görüyorum.
Hı hı.
Yani vizyon diyoruz. Çok havalı laflar. Vizyonumuz şu. O vizyon anlamlı değilse e, ulaşamazsınız.
Hı hı.
Vizyona ortak edemezsiniz insanları, e, etrafınızı. Şimdi biz diyoruz ki bir yalın teknikleri herhangi bir e, mühendis arkadaşımız bilmiyorsa internetten açıp öğrenebilir.
Hı hı.
Ama konu çalışana rağmen değil de çalışanla beraber bunu hayata geçirmek ve e, yani düşünün, elindeki tornavidayla akşama kadar üç bin e, civata sıkan e, çalışan kafası tatladı <laughs> açık söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi bizim bu ortamları onlar için yaşanabilir hale getirmemiz gerekiyor. Yaşanabilir derken fiziki her türlü imkan sağlanmıştır. Yani ısınması, aydınlatması, özlük hakları, yeme içme, servis. Ama konu bu da değil. Yani bakın e, akşama kadar aynı işi yapan insan gerçekten e, bir süre sonra monotonlaşıyor, e, kendini soyutlayabiliyor. Sağlıklı bir bireyin, uzmanlar e, düzeltsin beni ama benim okumalarımdan edindiğim bilgi en az otuz farklı duygu türü yaşıyor. Yani sevecek, sevilecek, yarışacak, kıskanacak, kavga edecek, barışacak, pişman olacak bir sürü duyguyu yaşadığımız zaman sağlıklı olduğumuzu söyleyebiliriz.
Hı hı.
<laughs> sekiz saat bunu yapan insan bunu yaşayamaz. Nasıl yaşatacağız peki? İşte beş S yarışmaları, fikrinin değer görmesi. Yani bakın şuradayız. Ahmet abi eline sağlık ya. Bir omzuna dokunup teşekkür etmeniz nasıl mutlu ediyor?